Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar 2 dakika durun, bir şey yapayım. Aha tamam. Şimdi sesimi netçe duyabilirsiniz. Oh yeah. <laughs> Duyabilirsiniz netçe artık sesimi, artık sesimi. Arkadaşlar bunun oyun sesini duyamayacaksınız maalesef. Ya oğlum benim setim bak. Siz yokken ben her şeyi yapma. Arkadaşlar bak. Siz yokken ben bunların hepsini fullledim bak. Bu max seviye şu an. Buna bir bassak 10 leveli 5 level. Buna bassak ama o kadar paramız yok. Durun o zaman biraz çıkartalım. Tamam, bu kadar yeter. Bu aga 28 param kaldı arkadaşlar. Onunla bir şeydir alacağım. Adıma merhaba koydum. Neden? Çünkü güzel bir ad. Adım güzel bence. Merhaba adı. Yani hello demekten daha güzel. Hello hi, hello hi demekten daha güzel. Hayır. Al bakayım. Al bakayım sen şunu. Sen şu hayı al. Sen de al şu hayı. Bir hayırım yok, bir hayırım yok. Hay hay hay, hayırım yok. Allah'ım. Hayır. Bu arada içimizden şöyle küçük midye gibi şeyler çıkıyor. Onlara alman lazım, yoksa güzel olmuyor. Güzel karakterler çıkartamıyorsun. Bu karakter oyunda güzel bir karakter ama ben bunu emeklerimle aldım. Yani oyuna girdiğiniz zaman direkt bu karakter sizde olmuyor. Bir de bunun özellikleri bak var. Ama az önce öldüğüm için gösteremedim. Şimdi göstereceğim, bakın. Bakın şurada bir özellik var. Bak.
Bak bu özellik uçmayı sağlıyor. Şurada bir tane özellik vardı. Onu kullandım. Dondu o. Bakın. Hop hop. Hop tuttum seninkini. Gördün mü? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun böyle bir önemli oyun işte. Hayır. Kardeş öl kardeş. Oy güzel vurdum ha. Kardeş. <laughs> İşte ben de böyle arada bir eğleniyorum. Hayır. Hadi bakayım. Oy. Güzel vurdum. Ama benimki kadar değil. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop. Oo güzel vurdum bu arada. Arkadaşlar al. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oynuyorum ya. Arkadaşlar bunun taktiği bu. Böyle öldürebilirsiniz adamı arada. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok iyi öldürüyorsunuz böyle. Kaç şarjım var? İyi bari 24. Hop. Hayır. Hop. Hayır. Hayır bir hayırı yok bu oyunun. Bir hayırı yok. Bir hayır. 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 Hayırı var var var. Al bakayım. Bunu ben çok sevmem. Bu kitapla atmayı. İşte arkadaşlar siz buraları geçtiniz sayın. Arkadaşlar ne kadar da güzel vurdum değil mi? Arkadaşlar çok güzel vurdum ha. Acayip güzel vurdum. He yani. O kadar güzel vurdum ki öf yani öf öf öf. Öf yani öf yani öf möf köf möf. Bu 9 seviye olur ama çok para. Anne süpürgeyle yapma ya. Arkadaşlar benim sesimi duymayacaksınız. O yüzden bir köşeye geçtim şu an. Şu an köşede oynuyorum. Ateş. Hey! Ya senin bir öldüm ki. Ben biraz korktum. Anne bu odaya gelmesem mi acaba? Bir çekiyorum. Arkadaşlar çok alta gitmem gerekiyor arkadaşlar. Annem hep bu odaya geliyor. Kendi odama gitmek istiyorum. Ama gidemiyorum dostum. Adam yok.
Neredesin? Aha burada. Ninjayım oğlum ben. Hadi bakayım. Direkt birisine tek yedi. O A1 Türkçe. A1 Türkçe için. Bu A1 Türkçe için. Hadi bakayım. A1 Türkçe. He salak. Yakalayamaz ki. Hadi bakayım ki. Haki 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 ka. Jackie. Jackie'yim oğlum ben. Oğlum ben Jackie'yim var ya. Herkesi öldürürüm. Canım. Canım at. Canım at. Arkadaş. Arkiş. Arkiş. Arkadaşlar. Anne git bu odadan. <laughs> Ya anne. Anne girme. Anne videoda hep senin sesin çıkacak ya. Arkadaşlar benim sesim çıkmıyorsa bir like atayım. Ya ben gidiyorum ya. Annemi mi dinleyeceğim? Sessiz bir oraya gidiyorum ben. Geliyorum ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar burası sessiz değil mi? Bu odada da kuşum var. Göstereyim mi? Göstereyim bari. Durun. Şunu aç. <laughs> Dur açamadım. <laughs> Bakın şimdi. Haydi selamünaleyküm diyecek ama size. Selamünaleyküm. Selam arkadaşlar. <laughs> Selam arkadaşlar. Ay, spoiler vermeyeceğim. <laughs> Muhabbet kuşu bu arada. Güzel kuştur ama konuşmayı biliyor ama konuşası gelmiyor hayvancağız. Ha! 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 Ke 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 Nız. Ke nız. Hadi bakayım. Bu arada güzel vuruyorum diyecektim ki lafımı kesti çakal. Çakal! Arkadaşlar reklam izlemek istemiyorum. Çünkü direkt spoiler vererim. Yani telif atarlar. Telif değil de başka bir şeydir lan o. Unuttum ama neyse arkadaşlar. Arkadaşlar 5 levellik şeyimizi takalım ya. Ben niye?
Özür dilerim. Arkadaşlar şunu alalım. Bak ben buraları almadım. Bak ben de 5 elmas bunu alamıyorum. Buradan görev. Ha 40 da şey. Daha fazla sizi sıkmak istemiyorum açıkçası. O yüzden direkt başlayalım. Arkadaşlar hayat çok hızlı geçiyor. Hayat çok yavaş geçiyor deyince hızlı geçiyor. Hayat çok hızlı geçince yavaş geçiyor oğlum. Bu nasıl iş? Yani. Arkadaşlar yani. Bilmiyorum ama bu nasıl iş? Nasıl öldüm? Arkadaşlar bak orada ben ölmedim bu arada. Hayır reklam, hayır spoiler, hayır vermek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar. İnsanların canını sıkmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar sizin canınızı sıkmak istemediğim için böyle yaptım. Uçak moduna aldım iPad'i. Canınızı sıkmak istemem ben. Hayır uçak moduna bir spoiler falan. Bu hayatta her şey spoiler. Adıma bunu koyacağım en son yani. Lan oğlum sen hayırdır. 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 Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı var? Hallederiz de. Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı? Allah ya Rabbi ya. Allah ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Bismillah. Okuldan 1000 alacağım. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar ikinci şeydeyim ne? İşte neyse anladınız siz. Ben bilmiyorum. O yüzden anladınız sayın. Hayır. Hadi bakayım. Burada zor yaptım. Canını al. Yani al şunu. Al şunu canını alsın. Al şunu canını alsın. Canını alsın. Al. Hep canını böyle alıyor bu. Bu hep böyle canını alıyor. Öldürüyorsun onu. Hep canını alıyor. Bak hep canını alıyor bu. Bak. Bir atacağım buna var ya. Hep canını alacak. Hep bunu tekrar diyorum amına bak. Arkadaşlar canını al, canını al. Canını aldı. İşte canını alıyor böyle. Böyle bir şey. Canını hep alıyor. Hop hop. Hop canını aldım. Hop canını aldım. Hop canını. Aa! Sen kimsin? Sen hayırdır? Oy güzel vurdum. Kabullenin. Arkadaşlar arkadaşlar. Ölüyorum arkadaşlar. 5 elmas verip olurum ki. Za. Za. Vafiza. Za. Zafiza. Za. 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 Hadi bakayım. Za. Za. Oy güzel. Güzel vurdum. Kabullenin. Arkadaşlar hop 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 hop. Vurdum. Kuşum ötmeye başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öldürdüm. Dums dums dum dum dums. Alayım. Dums dums dum dum dums. Ha dums ha ha dums. Zafer arkadaşlar. Arkadaşlar zaferi biz aldık. Aldık aldık aldık. Ortak. Bizim ortak. Bizim ortak. Hadi bakayım. O kadar komik altıma ettim ya.
Konuşan yüzük mü? Konuşuyor mu harbi? Selam. Ben ülkemizden Abdurrezzak dıgıdık dıgıdık sağdan soldan dıgıdık dıgıdık alttan üstten dıgıdık dıgıdık çaprazlardan ıgıdık ıgıdık. Neden çaprazlardan ıgıdık ıgıdık diye geliyor? Doğru. Bir en pahalı şeyi alalım. En pahalı 7 seviye yaptı. Çelikli kartı yemin ediyorum oğlum. Maviler en önemlisi. Böyle morlar da güzel. En önemlisi yani. Hop. Tuttum seninkini. Arkadaşlar. <laughs> Burada böyle şeyler var. Böyle öldürebiliyorsunuz. Hop. Hop. <laughs> Böyle hızlı olabiliyorsunuz. Ne diyeceğimi bilemedim, o yüzden hızlı olabiliyorsunuz dedim. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki oluyor. Arkadaşlarınıza böyle yakalayamaz ki, yakalayamaz ki hi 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 yapabilirsiniz. Bak şimdi yakalarım ben seni. Bir yakalarım var ya, üf derim. Hayır canım gidiyor. Arkadaşlar bana 4 tur var. Biraz korkuluyum o yüzden. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bu arada onu alsaydı biz şu an altımıza etmiştik yani. Etmiştik. Balta gücü bende şu an. Çok güzel, bende olduğu için balta gücü herkese tek atabilirim şu an. Şu an herkese tek atarım. Herkese tek atabilirim. Ama balta gücü gidince herkese tek atamıyorum. Arkadaşlar biraz öğrenin ya. Böyle. Buradasın. Buradasın. <laughs> Çok kolay oldu arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, ölüyorum. Ölmeyeyim. Oy. Hayır. Bu çakal. Al sana. Öldürdüm. Yemin etmedim. Ama öldürdüm.
Aldım lan kendime yine. Kendimi kaldırdım oğlum. Kendimi kaldırıyorum. Ha, ova. Zehir atmış zehir. Artık çok büyük. Hoca. Artık hiç kimse beni durduramaz. Huga wiga hagi wagi hugi wugi. Hagi wagi hagi wagi hagi wagi hagi wagi hagi wagi. Arkadaşlar, Hagi Wagi'yi siz tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum. Şaka, tanıyorum. Al kardeş. Kardeş. DJ'den merhaba. Ben DJ Kat. Hadi. Ben DJ Kat. Oy. DJ Kat derken güzel vurdum. Ya, DJ Kat mı oğlum? Nasıl? Arkadaşlar, DJ Kat'ım ben. Çok iyiyim değil mi? DJ Kat, DJ Kat, DJ Kat'ım ben. DJ Kat'ım ben. DJ Kat'ım ben. Oh yeah ben. DJ Kat'ım ben. Çok iyiyim değil mi? DJ Kat. DJ Kat'ım ben. DJ Kat'ım ben. DJ Kat'ım ben. DJ Kat'ım ben. Al al. Arkadaşlar, buradan ücretsiz sandıkları alıyorsunuz. Aç hepsini. Aç hepsini, içinden ne çıktı? Bir şeyler bir şeyler çıktı ama ne çıktığını bilmiyorum. Huka puka fuga. Goga fuga. Arkadaşlar, arkadaşlar, size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Neyse, unuttum. Karakter çıkartalım diyecektim size. Ama unuttum. Bak, buradan karakter falan çıkıyor. Ama ben efsanevi karakterimi çıkardım. Çıkardım yani. Arkadaşlar, yakalarsam bu kadar. Yakalarsam yapardınız ama yapalarsam bu kadar. <laughs> Bak, bu güzel karakterler. Bu en güzel karakter değil ama ya. Yani. Bu da kötü karakter. Bok gibi yani. O kadar kötü. Bok gibi bak. Asıl siz karakter olarak hangisini alırsınız?
Bak bu canavar salıyor. Zombi bebek. Bu hızlandırıyor, hız atıyor ve üstüne donduruyor adamları. Üstüne de bir tane saldığını daha hızlı dolduruyor. Yani düşman yok ettikçe sağlığı doluyor. Çok iyi değil mi? O yüzden bunu ben seçerdim. Hoppa. Bunu almazsınız. O ben oldum. Arkadaşlar selamünaleyküm DJ Kat. Ben DJ Kat. DJ Kat mıyım lan ben harbi? Çok güzel vuruyorum ha. Aa, çok kötü vuruyorum ha. Selamünaleyküm de DJ Kat. DJ Kat. DJ Kat atamadı dayı. DJ Kat. Ne yaptın? Hızlı koşmam lazım. <laughs> Hadi bakayım. Nasıl öldürdüm ama adamı? İki işler güzel öldürdüm he. Hoş. Hoş. Sen hızlı bir çocuğum. Sonic. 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 Hayır. Hadi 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 arkadaşlar, biraz dalmış olabilirim, özür dilerim. Bunun için. Adam yok. Adam yok. Selamünaleykümden GC Kat, EC Kat, BJ Kat, BJ Kat. Ben DJ. Oo, DJ Frank. Nereden aklıma geldiği sormayın. Nereden aklıma geldiği sormayın. Sormayın. Kardeşim, ben F3G'ye basarak oyunu kapatabiliyorum. F3G ile oyunu kapatabiliyorum. Ben önemliyim.
Baltalık var, hızlılık var. Baltalık var, hızlılık var. Baltalık var, hızlılık var. Baltalık vardı, hızlılık vardı. Hızlı ol. Hop. Hop. Tuttum seninkine. Hop. Tuttum seninkine. Hop. Tuttum seninkine. Herkesi öldürüyorum. Hop. Tuttum seninkine. Hoppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hayır cuppala. Arkadaşlar beni seviyor musunuz? Seni seviyoruz yazın. Yoksa video çekmem. Bu arada abone olmayı, like atmayı kanalıma unutmayın. Ve bildirim zilini de. Bildirim zili en önemli şey. Bakın. Bak döveyim sizi. Şaka. Oğlum. Nerede bu? Adam. Adam. Hayır. <coughs> Arkadaşlar ne güzel vurdum ha. İşte güzel vurdum ha. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Azarladım onu be. Baltalık özelliği bende varken benden kaçın yani. Cihangir'de baltalı özellik varsa kaçın diyeceksiniz. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın ben bazı baltalı özellik varsa. Onun özelliğini kendime... Hadi bakayım. <laughs> Nasıl azarladım onu? O beni azarlayacak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dönüşme bilmiyorum. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar biraz korktum da sormayın. Ne oluyor oğlum? Sormaz sorma. Hadi bakayım. Hadi bakayım sen de. İniyor gibi.
Gücü alsaydı sıçmıştık şu an. Sıçmıştık. Harbi. Sıçmıştık. Hop. Bakın. Hız aldığım zaman benden kaçın kaçın. Bak VIP vuruş, VIP vuruş, VIP vuruş. Bir tane daha VIP vuruş mu? Bu VIP vuruş değil. Ama güzel, ama güzel, ama güzel, ama güzel vurdum. Kabullenin. Kötü vurdum. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bir şey yok. Bunu diyecektim. Evet, deminden beri bunu demeyi bekliyordum. Bir şey yok demeyi. Çok iyi değil mi? Lafımı. Onun kafam. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Video bitirici. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.